Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz evimizde klasik moplardan kullanıyorduk ve daha pratik olacağını düşündüğümüz için sprey mop almaya karar verdik. Ve bununla ilgili de biraz araştırma yaptık ve bu ürünü tercih ettik. Ürün yeni elimize ulaştı ve şimdi bu e, kutu açılımını birlikte yapacağız. E, biz de içinde şu anda ne var ne yok, nasıl paketlenmiş hiçbir bilgimiz yok konuyla ilgili şu anda. Kutunun üzerine hızlı bir şekilde incelediğimiz zaman e, Deerma marka, Xiaomi'nin e, Deerma markası gerekli uyarılar, işte çocuğun kaymasını engelleyin, suyumuzu koruyalım şeklinde gerekli e, sosyal mesajlarımızla beraber işte uyarılar yapılmış. Şöyle çevirdiğimiz zaman e, bakıyoruz ki kutunun üzerinde e, şeklini bir çizim tarzında göstermişler. Biraz daha çeviriyoruz, yine aynı ve önemli bölüme geldiğimizde de e, ürünün sprey mop olduğu, üç yüz elli mililitrelik bir su haznesinin kapasitesinin olduğundan bahsediyor. Toplam yedi yüz gramla bir kilo arasında da tabii ağırlığının, e, suyu ne kadar koyduğumuza bağlı olarak değişebileceğinden söylüyor ve kutunun boyutlarından bahsediyor. Ve biz şimdi, e, Çin'de üretilmiş, bunu da söyleyeyim, Çin malı, yani Çin'de üretilmiş. Şimdi biz de açalım. Şimdi kesin şey diyorsunuzdur içinizden, e, bir sprey mopta ne olabilir ki, yani nesi tanıtılabilir diyorsunuzdur ama, e, şöyle baktığımızda bir kitapçık var. Tanıtım kitapçığı. Başka bir şeyler var mı? Burada da garanti belgesi, garanti kartı var. iki yıla kadar da garanti, servis garantisinin olduğu söyleniyor. Kitapçık gayet kalın, yani oyuncak kitapçığı gibi, yani birçok, e, dijital malzemelerin olsun kitapçıkları gibi. Her dilde olduğu, İngilizce yazıyor gerçi burada ama her dilde midir bir bakarız şimdi hep beraber. E, yapılarından bahsetmiş. Evet. Şöyle baktığımızda da diğer hepsi farklı dillerde ama Türkçe yok. Şimdi tek tek çıkaralım. Bu uç kısmı üç yüz altmış derece dönebiliyor diye reklamı vardı. Buna bakarız. Şu yazıyı gö- görelim. Evet, şu, evet şöyle çıkartmış, şurayı çeker misin? Evet, şu şekilde bir poşete konmuş. Poşetten çıkarttık. Şurasının demir olduğunu görüyoruz. Plastik buralarda. Sesten de anlaşılacağı üzere.
Ee, biz yedek mop aldık. Yedek mopla beraber aldık. Bu birinci içinden çıkan. Bu da yedeği sanırım. Yedek moplu olanı tercih ettik yani. Ve tabanca bölümü. Bunu da çıkaralım. Evet. Tabanca bölümü de yine bu şekilde. Ha, şöyle bir şeyler oluyor tabii. Biz tabii daha hiç bilmiyoruz nasıl oluyor diye. Burası plastik. Şuraları plastik. Burası yine çelik. Ee, şimdi bir takalım. Şöyle herhalde olacak. Bu da buraya geliyor herhalde. Yani şu an için öyle düşünüyoruz. Şöyle olduğunu. Uç kısmına takmayı deneyelim bir de. He, kolay gibi. Şu klik noktaları var. Evet, şimdi bu şekilde taktık. Ee, şöyle bakıldığında burası böyle. Şimdi şu bölümü alalım. Sprey, yani su konulan bölümü şöyle bir yavaşça bir çıkaralım. Evet, çıktı. Markası yazıyor. üç yüz elli mililitrelik bir hazne bu. Şöyle göstereyim. İçinde contası. Burada contası yok. Contası görelim orada. Şu anda yok. Contası bunun içinde herhalde. Şurasında herhalde conta kısmı dediğimiz yer burası. Şöyle göstereyim, ışığa tutayım. Evet. Ee, su akıtmasından şikayet edilmiş ama tabii biz daha tecrübe etmedik. Su akıtıyor mu akıtmıyor mu bilmiyoruz. Ama sağlam girdiğini en azından görüyoruz. Ee, bir tanesini açalım. Ama değişik bir yapı, tırtıklı gibi böyle bir yapısı var. Nasıl temizleyecek konusunda bir fikrim yok tabii şu anda. Sadece e, Ko-, takılmasının kolay olduğundan bahsediliyordu. Şu şekilde takılıyormuş direkt. Yani önce altını göstereyim. Altında böyle tırtıklı alanlar var. Bu direkt üstüne yapıştırılıyor. O açıdan kolaylık olduğu tabii yorumlarda yazıyor. Şöyle tam sabitleyip taktığımızda evet bu şekilde şu anda şöyle kullanılacağını düşünüyorum. Spreyini de şimdi birazdan da göstereceğim. Bir sadece çıkışını da göstereyim. Şimdi takılması bu şekilde. Bir de evet sağlam tutuyor. Yani üstüne oturtturduğumuz zaman sağlam tuttuğunu görüyorum. Bu güzel çünkü en azından kaymayacağı konusunda içim biraz daha rahat. Şurada Q R kod var. Tabii okutmadık daha. Okutunca ne çıkacağını da bilmiyoruz. Şöyle gösterelim. Herhalde üretim tarihi mi ne yazıyor? Kodları, barkodu yazıyor. Bilgiler de bu şekilde. Şöyle yukarıdan. Hı. Tamam. Şimdi biz içine suyumuzu dolduralım ve bir de silme denemeleri yapacağız. Ee, nasıl sildiğini, nasıl döndüğünü hem de su püskürtme haznesinin nasıl çalıştığını da göstermiş oluruz size. Evet.
Evet, şimdi kurulumunu tamamladık ve e, bu kısmına, su haznesine suyu doldurup e, ve yüzey temizleyicisini koyacağız. Böyle çıkarıyoruz. Bunu hemen aşağıya alalım. Çıkartılmasını gösterdik.
Şurayı açıyoruz. Özellikle yavaş açtım ki görün istedim ne kadar aldığını da. Çünkü bir anda dolduğu zaman anlaşılamayabiliyor. Buraya kadar dolduracağım. üç yüz elli mililitre aldığını daha önce de biz söylemiştik. Şimdi hatta şuraya koyayım, net bir şekilde görülsün. Yüzey temizleyicisinden de koyacağız şimdi. Çok fazla yüzey temizleyicisi koymak istemiyorum çünkü, e, arındırma konusunda zorluk çekebiliriz. Evet. Kapatıyorum. İyice karıştırdım. Şimdi tak takacağım. Evet. Tık diye oturdu. Şimdi şu kısma deneme yapacağım.
Evet. Şimdi şöyle buranın bunun şöyle bir özelliği, su püskürtmesi biraz güçlü. Yakından şöyle göstereyim. Püskürtüyorum. bir, iki, üç. Gördünüz mü? Şu biraz her yere geldi. Şöyle biraz da aşağıdan. bir, iki, üç. Şöyle V şeklinde çok geniş bir, e, çizim sağlıyor. Yani şöyle topluyor. Kirleri nasıl topladığına bakacağım. Özellikle şu kısımlara püskürtmesinin güzel olduğunu gösterip kiri topluyor mu diye bakmak istiyorum. Şimdi kendi etrafında şöyle dönüyor olması çekerken de bize de kolaylık sağlıyor. Tekrar gösteriyorum. Mesela sıkalım bir daha. Şimdi şöyle çevirirken böyle çevirmek zor olabilirdi ama bunda güzel bir özellik olarak şu hareket kendi etrafında dönüyor. Gördüğünüz gibi bakın. Hatta şöyle de yapalım. Gördüğünüz gibi her yeri bu şekilde silmiş oluyoruz. Mesela çok kirli bir alan varsa o bölgeye direkt su püskürtebilirsiniz. Mesela şu bölgenin kirli olduğunu düşünelim. Çok kirli olduğunu. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılıyor. Manevra kabiliyetinin güzel olması bir avantaj. Olduğunun yer, olduğu yerde şu şekilde dönmesi bir avantaj. Su haznesinin yeterli olması da e, sevdiğimiz ve memnun kaldığımız özelliklerinden. Su püskürtmesinin de oldukça tazyikli ve ilerilere kadar su, e, su püskürtmesi bizim için de sevdiğimiz bir özellik oldu. Şöyle kenardan şöyle gördüğünüz görelim bakın. Şöyle. Evet, alıp süpürebiliyoruz. Aslında bu duvarları silmek için de güzel olabilir. Yani şimdi bunu şöyle duvara koyduğumuzda duvarları da bununla rahat bir şekilde silebiliriz. Çünkü şu uç kısmı yukarıya doğru, aşağıya, sağa, sola, bütün köşe bucak her yere kolaylıkla giriyor. Sorularınız olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ee, memnun kaldıysanız videodan da beğenirseniz seviniriz. Hoşça kalın.